Merhaba arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün de videosu çıkacağız. Bugün e, şu an daha evdeyim. Bugün e, A V M'ye gideceğiz. A V M'de tabii alışveriş vlog hem de böyle e, gözüm kapalı alışveriş yapacağım. Yani şöyle gözümü kapatacağım. Ablam beni e, yönlendirecek. Ablam dur dediği yerde duracağım. Öyle bir alt üst e, artık aksesuar kombini yapacağız. O zaman ne yapalım? Küçük bir hatırlatmamı yapayım. Şu an bu videoyu izleyenler eğer kanala hala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini açıp videoya bir beğeni alt, altına da yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Hadi ne yapalım o zaman? Hemen evden çıkalım. Çok sıcak bugün. Bu sıcakta da A V M inşallah ki serindir diye tahmin ediyorum ama e, çoğunluk serin diye A V M'ye yığıldığı için klimaların pek etki edeceğini zannetmiyorum ama hadi gidelim bakalım.
Evet, ilk mağazamıza, ablam da arkada <laughs> telefonla uğraşıyor. İlk mağazamıza, e, gözümüz kapalı alışveriş yap- yapacağımız ilk mağazamıza girdik. İlk mağazamızda bakalım, İnşallah kötü şeyler seçtirmez ablam bana. Bakacağız artık. Hadi bakalım, seçmeye başlayalım.
Hadi kapat gözünü, başla bakalım. Git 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 git. Durdursam mı acaba? Git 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 git. Git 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 git. Dursam mı acaba? Git git. Devam et. Sola dön. Sola dön. Sağa dön. Sağa dön, sağa. Yürüme. Gözünü niye açıyorsun? Kapat gözünü. Sola dön. Sağa dön. Sola dön. Geri git. Geri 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 geri. Geri dur. Geri dur. Dur. Dur dur tamam dur.
Durayım mı?
Bak bakayım ona.
Allah korkuyorum ha.
Babaanne kıyafeti seçiyoruz şu an.
Ha?
Evet, tam anneme göre. Al onu.
Aa, bu güzel.
Beğendin mi Emine onu?
Hı hı.
Denizde mi giyeceğim mayo bikini yerine? Neyse. Aslında bunu seçecektim ki tam olacaktı yani sana.
Güzel güzel, beğendim bunu. He, şimdi o zaman dur.
Onu Allah aşkına kim getirmiş oraya koymuş?
Allah aşkına kim?
Kolundan sebep ben babaanne kıyafeti sandım.
Ha sen o yüzden dedim babaanne kıyafeti.
Evet.
E buna, bunda durmadım Allah'tan.
Bakayım.
Bu
<laughs> E normal düz gömlek işte, ne olacak?
düğmeleri var.
Abi bu fena ya, baksana.
Şimdi ne yapalım? Alt, alt tarafı.
Şimdi de alt seçeceğiz Emoş'cum. Gözlerini kapat. Başla. Sağdan say. Devam, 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 devam. Dursan mı acaba? Yok yok, devam, devam. O kadar da yapmayayım sana. Durma, durma. Sen, ama sen elleyip bakıyorsun. Olmaz öyle. Durma, durma. Devam, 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 devam. Bakayım dursam mı acaba? Devam, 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 devam.
Bak kötü bir şey seçme.
<laughs> Dur, dur.
Durayım mı?
Heh, evet. Lan parmağıyla yakaladı ya la. Önündekine tutsana. Niye ona tutuyor?
Yeminle.
Lan bu... Gerçi bu üst lan. Körüm ben de var ya.
Ya baksana böyle
Ben alt seçtiğimizi unuttum. Ben alt seçtiğimizi unuttum. Oysa uzun kollu şeyi aldıracaktım.
parmağımla. Aa, bir şey değil mi?
Parmağıyla yakaladı kız ya. O nasıl parmağınla yakaladın onu?
Harbiden çok güzel ama. Harbiden çok güzel ama.
Kaç bedenmiş?
Ne?
Bedeni belki uymuyordur sana. Bak bakayım.
otuz dört. Abi şey üstüne buna da merak ettim.
Şansına ne diyeyim. Onun bak bakayım.
Bu da otuz dört. Neyse şey parasını.
Ama bunlarınki büyük oluyor ki sana otuz dörtleri. İnşallah olur.
Ha, onu... Ama nasıl baksana. Sen mi bana kombin yaptın, ben mi kendime kombin yaptım belli değil.
Sen onları alma, ben alayım. Boş ver. <laughs> Şimdi şapka reyonuna gidiyoruz arkadaşlar. Emoş Hanım kıyafetlerini beğendi. Bizim istediklerimizi seçmedi. Seçemedi. <laughs> Kendine göre bir şeyler bulmuş oldu yine ama olsun. Bir dahaki sefere seçtireceğiz kötü şeyleri. Ha, şapkalar burada. Evet, ödemeye gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Para bayılacak. Malum doları biliyorsunuz.
Şapkaları ablam beğenmedi.
Yüksek. Fiyatlarını ben de bilmiyorum. Ama bini geçer bence.
Ben de bakmadım fiyatlarına.
Ben de bakmadım. Bini geçer bence.
Fiyatı öğrenmeden önce tahmin edenler yoruma yazsın.
Hadi bakalım. Bence bini geçecek ikisi.
Kaçı?
Bini geçecek bence ikisi.
Ben de bakmadım fiyatlarına.
Yani avucum kadar şeyler.
Bin, bin üç yüz diyorum ben de.
Ee, ben de bin iki yüz diyorum.
bin iki yüz.
Evet. O civarlardadır çünkü. Marka görünüyor lan, bedava re- reklam oldu.
He, bedava reklam. Oraları şey yapar. Buz yapıyorlar ya.
<laughs>
Ücretsiz reklam almıyoruz.
Şapkalar evet. Şapkalar güzel değildi. Ama hiç güzel değildi. Biraz güzel olsa.
Yaşlı şapkası.
Sana, senin yaşına uygun değildi. Öyle diyoruz Emineciğim. İnsanlara saygısızlık yapmayalım. Ablan da otuz beş yaşına girecek lütfen.
Ben buna bayıldım ya.
Tek bana değil, ben de e, ablamın ablamın kanalı da var. Carmini kanalının ismi. Ablama da ablamın gözü kapalı ben video çekeceğim. Ben seçtireceğim. Neyse, güzel şeyler seçtiği için çok ağır intikam almayacağım. Onun zevkine göre artık zevkini az çok biliyorum zaten. Benimkine hemen hemen yakın. Vallahi çok fazla alışveriş de yapmadım. Nasıl yoruldum anlatamam.
Tamam.
Ha, şimdi aldık her şeyimizi.
Valla şapkayı yetiştiremedik.
<laughs> Ablam ayrıyetten video çekiyor, ben ayrıyetten video çekiyorum. <laughs> Biliyorsunuz ablam da e, YouTube'da içerik üreticisi. Ablam da YouTube'da e, videolar paylaşıyor düzenli.
Ben tam video çekerken.
İki YouTuber alışverişe çıktık. Alışveriş bitti. Şimdi bir dinlenme kahvesi. Şimdi Starbucks'ımıza gidip bir kahvemizi içelim.
Neydi o şarkının adı ya?
Ne?
Senin sürekli bir şarkın vardı ya söylediğin. Yanayım yanayım.
Yanamam yanamam, o değil mi?
Ha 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 onu.
Yar sana dert yanamam.
Yanamam yanamam.
Başkalarına sen bakma. Her neden kıskanamam. Vallahi çok kısa bir e, alışveriş vlog oldu. Ablamla olduğum için biliyorsunuz benim iki tane de küçük bir yeğenim var. Ee, onları oyun parkına bırakıp öyle bir yarım saat, bir saatlik fırsat bulup şey yapmıştık, çekmiştik. E, vlog çekelim demiştik. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Ay, her gün evde yayın, yayın oturmaktan ayaklarım öyle ağrıyor, öyle ağrıyor, öyle ağrıyor ki. Vallahi uzun zaman oldu. Bu kadar uzun süre ayakta kalmadığım için toplasan şöyle bir saat falan ayakta kalmışımdır ama çok yoruldum. Aşırı derecede yoruldum. Neyse ki bir oturayım şöyle sigara kahve yapayım, keyfi yapayım dedim ablama. <laughs> Ablam çocukların yanına gittim. Kıyafetleri aldık. Ne aldık? Aslında şapka da düşünüyordum. Şapka da alacaktım ama vaktimiz yoktu, alamadık o yüzden. Dedik kahve almamız, içmemiz lazım. Şapkayı da artık başka bir alışveriş vlogda şapkalı kombin yaparız ama alt üst çok beğendim. Etekle e, bluz aldık. Ablamın seçtiklerini aldık. Çok güzeldi. Çok beğendim ben. Giyip videoda artık çekeceğim. Görüşeceğiz videoda. Bugün de vlogumuzun, alışveriş vlogumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Tekrar hatırlatmamı yapayım. Şu an bu videoyu izleyenler. Şöyle e, kanala hala abone değilseniz kanala bir abone olursanız, kanal bildirim seslerini açıp videoya şöyle bir like atıp altına da bir yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye.